Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız diyorum ve videomuza geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar birazcık sıkıntı olabilir. Oyun başlamadı, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen bunu yani ilk önce buraya gidiyorlar. Ondan dolayı bombayı ilk önce buraya atmalıyım. Bombayı buraya atınca direkt zaten killerimiz geliyor.
Blue team has scored for the first time.
İlk killimizi bombayla alalım. Yok. Burada adam şimdi. Yok, şimdi tabancayla öldüreceğim. <laughs> Zıplıyorum. Of of, çok kötü, çok kötü, of. Kay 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 kay. Arkadaşlar V S atmak isteyenler yorumlara yazsın, V S atalım ama abone olup like atması önemlidir. Like atıp abone olan ve V S atacağımız kişiyle video çekeceğim. Sesi de açık olsun. Gel bakayım sen de. Beleş kill baldan tatlıdır. Altta adam var mı? Yok. Adam şurada da. Aynen, al sen şunu. Hangi taraftan çıkacak? Aynen, al sen şu. Ah. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir anda ağzımdan kaçtı. Çok özür dilerim. Burada mısın? Yok. Değil. Allah. Allah canım donsun canım. Adam şurada lan. Bakın nerede taraftan çıkıyorsun sen? Uf. Taramatik. İki tane maça girmişim resmen. Bu kadar mı fark eder? Hangisiyle kapışacağım oğlum? Gel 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 sen gel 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 gel. Gel. Kilim çaldı diyecektim. Ben çalacağım. Yok. Burada kimsecikler yok. Aynen öyle. Beleş kilimiz baldan tatlıdır diyoruz. Ve kilimizi alamıyoruz. Aldık.
Blue team is in the lead.
Ee, arkadaşlar arkasına müzik koymasını bilmiyorum. Ondan dolayı yorumlara yazarsanız sevinirim.
Marked a location.
Sana ayaklardan bakalım. Kimsecikler yok, tamam. Yani ben böyle böyle saldırabilirim anlama geliyor. Of, çok kastı. Çok kastı. Of, aşağıya düşene kadar öldürdüm. Çok güzel. Çok güzel. Yok orada kimse. Gel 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 babana gel. Vurdum. Aynen şuradan kayıp. Şuraya geleceğim. Nerede adam, bir işaretleseler. Bak, çok kötü vurdu, çok kötü. Bir tane öldürdüm ama birisi daha götüremedim. Evet arkadaşlar. Açın ağzınızı, bir bomba gelsin. Aç kardeşim, aç. Aç, kimse de utanma, sıkıntı yok. Tanıdığınız, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, arkalıyorlar ya. Arkalıyorlar. otuz bir otuz bir gidiyor. Kim kazanacak acaba?
Reloading.
Şuraya gidecekler de keşke gitmeseler de orada bir farm yapsak. Minecraft oynamasak.
Great. You're about to win.
Aç ağzını diyecektim de neyse.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aç ağzını, aç ağzını.
Clear.
Vurdum. İki dakikada, iki dakikada. Al. Çok kötü bu bomba. Of. Vurdum. Çekil.
Dead. Nice shot.
Şunu da tam olarak buraya atsam tam olur.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kanka bakmayın siz oraya en iyisi. Of, son darbeyi de ben vurdum. Çok güzel. Hadi bakayım. Videomuz da burada sona erdi arkadaşlar. Bay bay.